Sarışınlar çat güzel güneşe bir güzel bir naz eder.
Herkese selam, ben Melis. Hepiniz YouTube kanalıma ve yeni videoma, yeni vloguma hoş geldiniz. Ee, bugünkü videonun açılışını böyle bir arkadaşımızın doğum günü vardı. Dışarıda eğlenirken yapmak istedim. Umarım o görüntüler hoşunuza gitmiştir. Ben çok severek ve eğlenerek çekmiştim doğrusu. Bugün de şöyle bir dışarı çıkmak istedim. Saat daha erken aslında, on bir buçuk falan. Bir foruma gideceğim. Böyle bir şeyler almak istiyorum. İşte bir kaban maban bakacağım, bot bakacağım. Öyle sizleri de benimle götürmek istedim. Çünkü oradan çıkınca da artık yılbaşı tırnaklarımızı yaptırmaya gideceğiz. Böyle bir Christmas nail art yaptırmayı düşünüyorum. Aklımda bir şeyler var ama bakalım birlikte karar veriyor oluruz. Siz de benimlesiniz. Biraz böyle A V M turu falan olacak. Umarım bir şeyler bulur ve alırız. Ee, yani bunlar böyle Yusuf'un bana yılbaşı hediyesi gibi olacak. Çünkü Yusuf'a çok tatlı bir yılbaşı hediyesi aldım. Hatta eve geçince size onu da gösteriyor olurum. Böyle U G G'larda indirim vardı. Yani kadında indirim olsaydı eğer ben de U G almak istiyordum. Ama kadında indirim yoktu. Erkekte çok güzel bir indirim vardı. Ee, bu sebeple Yusuf'a güzel bir U G aldık. Çok beğendim. Ee, kendime de muadil bir U G söyledim. Umarım Trendyol'dan geldiğinde sizlerle paylaşıyor olurum. Yani daha doğrusu umarım güzel çıkar ve sizlere bir muadil haberi vermiş olurum. Öyle günümüz başlasın. Haydi devam edelim. Şu an foruma geldim. Sakin. Birlikte dolaşırız bol bol. <laughs> Selam, Ben şimdi e, forumdan çıkıyorum. E, doğrusu çok yoruldum ya. Gerçekten bugün hava da böyle bir kapalıydı. Üzerime ekstra bir kasvetme geldi. Ne oldu anlamadım. Ekstra bir yorgunluk çöktü. Ama çok güzel şeyler aldım. Mutlaka sizlerle paylaşıyor olurum. Yusuf'a bir tane çok güzel bir kaban aldım. Bayıldım. Yani böyle hafif tedi kabanlar seviyorsanız ve erkek arkadaşınıza bir yılbaşı hediyesi arayışındaysanız, yani erkek arkadaşınız, eşiniz, sevginiz, bir sevdiğiniz <laughs> her kimse ona bir yılbaşı hediye arayışındaysanız bence bayılacaksınız. Kendime de iki tane Stradivarius'tan kaban aldım. Onları da çok çok sevdim. Böyle benimkisinde bir tanesi tedi gibi, diğeri kısa kaşe gibi. Ama çok sevdim her ikisini de. Onları da sizlerle paylaşıyor olacağım. Ee, bunun harici internetten bir ayakkabı söyledim. Bir U G G muadili. Eğer o güzel gelirse, yani nasıl gelirse gelsin sizlerle yine paylaşıyor olacağım. Ee, ama güzel gelirse çok güzel bir U G G muadili bulmuş oluruz bu arada. Birlikte. Öyle onun gelişini beklerim. Hepsini bir göstermek istiyorum. Çünkü o da kargoya verilmiş. Muhtemelen yarın elimde olur. Ee, size yani aldıklarımı yarın gösteririm. Şimdi dediğim gibi forumdan çıkış yapılıyor ve tırnaklarımı yaptırmaya gideceğim. Esra'yı alacağım. O bir danışanıylaydı. Onu alacağım yol üstünden. Birlikte tırnaklarımızı yaptıracağız. Size şimdi tırnaklarımın şu halini bir göstereyim. Yani şu an aşırı kötü değiller çünkü üçüncü haftadayız herhalde. Yani ben genelde dördüncü haftada falan yaptırıyordum. Şu an o kadar kötü değiller ama böyle bir e, Christmas nails yaptırasım var doğrusu. İşte böyle üstünde hediye paketleri, geyikler, öyle düşündüm. Birkaç tane öyle güzel model buldum. Sanki böyle gold French'li, üstüne de e, detaylı gibi bir tırnak düşünüyorum. Bakalım, aklım kırmızılara kaymıyor değil ama kırmızıyı kullanamazmışım gibi de bir hissiyat var. Yoksa yıl e, sevgililer gününe mi yaptırsam diye de bir hissiyat var. Aradayım, oradaki e, yapan kişiyle de bir konuşurum. Bakalım, biraz yorgunum ve yola çıkıyorum. Tırnakçıda açıyor olurum. Nasıl yaptığımı, neler yaptığımı mutlaka size göstereceğim. Öyle, öpüyorum hepinizi.
Esra'nın tırnakları bu şekilde oldu. Kokinası var. Burada da çam ağacı var. Yeşil frenç çok tatlı oldular. Makroda bir şeyler bakalım. Aha. Tam burası şey ama Halloween. Pumpkin. Yok yok, bence bizim eve tam olurdu.
Tamam, bilmiyorum, ben o kadar iyimser değilim.
Bu ağaç az üç üç yüz.
Yılbaşı ağacımı büyük yılbaşı ağacıyla tanıştırıyorum.
<laughs>
Yavrusu.
Çok güzel yapmışlar ha.
Yalnız şuna olaya bayıldım.
Evet. <laughs> Onu da beğendiyse ondan.
Makro Center'ın hizmeti için alıp yiyebiliyorsunuz.
<laughs> Evet. Bizim aldığımızı asmamışlar değil mi?
Onu asamıyorlardı çünkü onu asınca ağaç <laughs> Ben bunun paketini hiç beğenmedim.
Ama şuranın ambiyansı çok fındık kıranlar.
Her yerim fındık kıran oldu. Artık sempati besleyemiyorum. Fazla geldi.
Bu Center'da çok güzel yılbaşı şeyleri var.
Peki süsleme kiti yok mu?
Süsleri var.
Çekme kararı aldım. Ben şu an asla dik değilim çünkü.
Esra'cığım bize tırnaklarını gösterir misin bebeğim?
Zaten anca tırnaklarımı gösteririm. Ama tam çıkmıyor kontrast.
Evet. Ama ben seninkileri çekmiştim. Çok güzeldi.
O zaman burayı keselim.
<laughs> E ne yapıyorsun bebiş? Bize bir hikaye ver.
Şu an şu an anlatacak bir hikayem yok ama buradan gittikten sonra olacak belimle ilgili fizik tedaviye başlama hikayem.
<laughs> O kadar mı kötü durumdasın?
Şu an hiç iyi değilim.
Bayılırım. Sen de bir Bostanlı Pazar turu gelmesin mi?
Bir gelsin artık ama ya gerçekten.
Gelsin. Kesin haftaya sel oluyordur İzmir'de. <laughs> Yani bu çarşamba gideceğiz diye düşünüyorum.
O iptal yani net. Ben her çarşamba seni bekliyorum ama hep her çarşamba
Ama her çarşamba çok geçe seans alıyor. Sabah gitmemiz lazım.
Kuzum ben gelemeyeceğim, başım ağrıyor.
Ama başım ağrıyordu.
Kuzum ben gelemeyeceğim bu hafta şu babamla görüşeceğim.
<laughs> Öldüm.
Annemin yanına gideceğim.
Bu hafta öldüm. Hayır, bu hafta gidelim ya.
Ben gelemeyebilirim.
Baksana.
Bu sefer gerçekten fizik tedavi randevum var. <laughs> Şu an belim hiç iyi değil.
Ay, çarşamba randevularının şey yok mu ya? Biraz daha boş.
Bu hafta çarşamba doğum günüm.
<laughs> Aa! Bebiş ne yapıyoruz?
Bostanlı Pazarı. <laughs>
<laughs> Bence bu senin için güzel bir <laughs> aktivite ve hediye.
Güzel, aynen. Bol bol para harcadım. Biraz yatayım.
Kalkamıyorum.
Yattım, Allah kaldır beni. <laughs> Gerçekten şu an hiç iyi değilim.
Hayır, bu çarşamba cidden işin yoksa gidelim mi? Sonrasında aktivite yaparız.
Bakalım. Kısmet o gün bir gel.
<laughs>
Sen o güne kadar hangi bahaneleri üreteceksin?
Ama yani yalan söylüyor.
S S'leri gösterelim.
Bir şey söyleyebilir miyim? Psikolog olarak yakıştıramadım. Öncelikle belirtmek istiyorum.
Pardon, sırtımdan telefonu çıkartıyordum. Gerçekten bakacağım.
Gerçi S S'leri mi göstereceksin? Ayıp.
S S göstermeye gerek yok. Zaten çarşambadan çarşambaya konuşuyoruz.
<clears throat> Ya bak bugün Perşembe gayet buluştuk. Gayet tırnaklar yapıldı. Hiç gözükmeseler de.
Bugün çarşamba değil ama.
Perşembe.
Çarşamba günleri görüşmüyoruz.
Yok ya haftaya fırtına sel, e, herhangi bir...
Kuzum ya, yarın anneme gideceğim. Bulacağım ben onlara. Bebeğim yarın babam gelecek bize.
Bahane değil ki hepsi oldu. Bende yalan yok.
Bebeğim ya, <laughs> benim video işim yeni bitti.
Evet.
Bize başka zaman bulsak olur mu?
O da doğru. Sonuçta ben belli bir düzende video atıyorum, yalan mı? Doğru.
Daha bulacağız.
Kimseyi kandıramam.
Zaten şu an mesajlara baktığımda tek Azmi'nin tırnak randevusu <laughs> olduğunu görüyorum.
<laughs> Bu randevu alana kadar akla karayı seçtim zaten.
Evet.
Ama değil.
Sen gösterdin mi dostlarına?
Tırnaklarım tam gözükmüyor. Yarın size ışıkta göstereceğim. Şöyle bir spoiler olsun.
Bu video konacak mı gerçekten?
Herkese bir sonraki günden selam. Sizlere yapmış olduğum alışverişimi göstermek istiyorum. Şöyle yanımda görebiliyorsunuz. Birkaç parça bir şey var. Ama Yusuf'a aldıklarımı da dahil ettim. Çünkü e, böyle yılbaşı yaklaşıyor. Belki sevdiğiniz birine siz de bir hediye almak istiyorsunuzdur. Ve erkeklere hediye almak, kadınlara hediye almaktan kesinlikle daha zor. Çünkü hep aynı döngünün içine giriyor insan. İşte parfüm, ayakkabı, cüzdan vesaire diye. Ee, onun için sizlere de böyle bir fikir olması amaçlı onu aldıklarımı da göstermek istiyorum. Ama öncesinde sizlerle tırnağımı paylaşamamıştım. Hava kararmıştı. Sizlere yaptırmış olduğum tırnaklarımı da şöyle bir göstereyim.
Evet, yılbaşı tırnaklarım hazır. Ben çok beğendim böyle hediye paketleri, geyikler, çam ağacı. Bu arada her iki elimde farklı desenler var. Mesela şurada böyle baston, yeni yıl ağacının bir süsü gibi. Bilmiyorum, benim çok hoşuma gitti. Böyle size de belki fikir olur diye bunu da paylaşmak istedim. Çünkü bu sefer çok severek yaptırdım tırnaklarımı. O zaman haydi alışverişimize başlayalım. Öncelikle e, Yusuf'a U G G aldım. E, aslında kendime almak istiyordum ama e, kadın bölümünde hiçbir şekilde indirim yoktu ve erkekte çok güzel indirim vardı birkaç modelde. Ben de öyle olunca Yusuf da böyle kendine uygun bir ayakkabı falan beğenemedim. Hem spor hem böyle biraz daha casual olsun istiyordu. Ondan bu U G G'ları aldım. Hemen gösteriyorum. Şöyle bir model. Ben, benim çok hoşuma gitti. Bu arada U G G'ın kalitesi kesinlikle tartışılmaz. Biliyorsunuz ki bende terliği var ve yani hala giyiyorum, sıcacık tutuyorlar. Çünkü tabanı, içi komple tüy kaplı. Şöyle çok tatlı duruyor. Hem şık hem spor. Yani eşofmanın altına da giyilir. Gayet pantolonun altına da giyilir. Şuradaki bu böyle koyu kahve detayı da çok hoşuma gitti. Ben bunu çok sevdim. Eğer siz de bir erkek arkadaşınıza bu tarz bir hediye arıyorsanız bence bu modele bir bakabilirsiniz. Zaten yani biliyorsunuz ki U G G'da çok fazla model yok. Onun için birkaç model var. Buna bakın derim. Bence çok güzeller. Ee, yani hakikaten hem çok kaliteliler hem bence dört beş yıl kesinlikle kullanabileceğiniz ürünler. Evet, şu an çok pahalılar. Yani şu andan ziyade yurt dışındaki fiyatlarıyla Türkiye fiyatları hiç tutmuyor. Yurt dışında insanlar çok uyguna alıyorlar. Türkiye'de neredeyse iki katı fiyatlar var. Ee, bu nedenle eğer ki bir yurt dışına çıkma durumunuz olursa kesinlikle yurt dışından almanızı öneriyorum. Hele ki Black Friday'de. Belki şimdi yeni yıl için orada da indirimler vardır. Ama Black Friday'de çok ciddi indirimler oldu yurt dışında. Yani o ara yurt dışına çıkabilecek olsam ya da gelecek biri olsa kesin getirttirirdim. Ama maalesef ki <laughs> yoktu. Öyle yani ilk önerim buydu. İkinci önerim ise Zara'dan şöyle bir mont aldım. Buna bayıldım arkadaşlar. Bu çok güzel. Yani bunun aynısından bulsam kendime de alacaktım. Aşırı güzel. Çünkü böyle teddy montlar insanı olduğundan daha kilolu gösteriyorlar normalde. Hele ki bir tık daha kalın bir dokuları varsa. Ama bu kesinlikle öyle değil. Hem içi süet, yani gayet sıcak tutacak bir dokusu var. Yani zaten İzmir için kesinlikle çok ideal. Ben bunu Zara'dan aldım. Bu large X large bedeni. Böyle iki bedene ayırmışlar. Bir small medium vardı, bir large X large vardı. Ben Yusuf'a large X large aldım. Hatta şöyle merak edeniniz olursa diye sizlerle kodunu da paylaşayım. Umarım gözüküyordur.
Aynen, yani bu kesinlikle buna bir bakın derim. Çünkü bunun fiyatı da şu anki kaban fiyatlarına göre oldukça uygundu. Ee, şöyle tam böyle hani nasıl diyeyim, kalça hizasına gelecek bir mont. Ama böyle beyaz, yani kırık beyaz, çok tatlı, her şeyle kombinlenir. E, aglarla falan harika olacağını düşündüğüm için almak istedim. Yani kesinlikle çok beğendim. Şimdi sıra kendi aldıklarımda. Ben de kendime bir UGG muadili aldım. Çünkü kendi istediğim UGG'lar e, çok ciddi rakamlardaydı. Yani hiçbir indirimi yoktu. Ve ona öyle bir bütçe vermek istemedim. İnternetten şöyle bir UGG söyledim. E, platformlu. Biliyorsunuzdur ki bu yıl çok moda böyle platformlular. Ve platformlusunun muadilini hiç görmemiştim. Bunu Trendyol'da görüp aldım. E, bu arada ben otuz sekiz beden aldım. Yani tam numaranızı alabilirsiniz aslında. Ben normalde otuz yedi otuz yedi buçuk giyiyorum ama yani genel olarak botlarda da hep otuz sekiz tercih ediyorum. İçine işte kalın çoraplarla vesaire giydiğim için bir tık daha botlarda rahat olmayı seviyorum. Şöyle göstereyim. Çok hoşuma giden bir model oldu. Ee, içi de böyle tüy kaplı. Denedim. otuz sekiz numarada gayet rahat oldu. Dediğim gibi botlarda hangi numarayı giyiyorsanız o numarayı tercih edebilirsiniz. Eğer ki ayağınız buçukluysa da işte yarım numara üstünü söyleyin derim. Ama platformlu, çok şık. Ve bu arada bunu dört yüz altmışa aldım. Ee, normal UGG fiyatlarını düşününce bence çok iyi. Ama platformlusunun fiyatı daha yüksekti bu arada. Eğer bunu platformsuz halini almak isterseniz daha uygun fiyatlıydı. Merak ettiğiniz ürünler olursa aşağı yorum olarak bırakın. Mutlaka sizlerle linkini paylaşıyor olurum. Ee, dediğim gibi yani şöyle ikisini de yan yana göstereyim. Bunları aşırı beğendim. Muhtemelen bütün kış bunları giyiyor olurum. Çok tatlılar gerçekten. Zaten rengi bildiğimiz UGG'ın kendi rengi. Öyle. Ben platformlu almak istedim. Siz platformsuz da tercih edebilirsiniz. Ben bu yıl Pinterest'te, işte ne bileyim Instagram'da çok karşıma e, platformlu UGG çıktı. Ben de bir altmış boyunda <laughs> olduğum için e, şey platformdan yana kullandım bu seferki hakkımı. Ama dediğim gibi düz taban bejini de almayı düşünüyorum. Önce bir kalitesini test etmek için bir tane sipariş verdim. Sonrasında Stradivarius'tan ben de kendime şöyle bir ceket aldım. Evet, bunlar da bana Yusuf'un hediyesi. Şöyle şuraları peluş, burası böyle çok uçuk bir gri. Ee, ama kendisi bir tık daha böyle incemsi bir e, kaban. Yani nasıl diyeyim, İzmir'de böyle şeyler aslında daha kullanışlı oluyor. İşte ben de Zara'nın biliyorsunuz ki o kürklü e, montu da var. Hani onu seviyorum, o çok soğuklarda. Ama genel olarak İzmir'de şu an Aralık'tayız, hala günlük güneşlik bir hava var. Hala ben yelekle dışarı çıkıyorum. Dediğim gibi UGG'ın terliğiyle dışarı çıkıyorum ve asla üşümüyorum. E, onun için böyle çok kalın olmayan, yani siz de e, yaşadığınız bölgeye göre belki Ankara için bir tık üşütebilir ama içi peluş olduğu için içine kalın bir kazak giydiğinizde orada bile üşütmeyebilir. Yani çok beğenerek aldım. Bu bir tık uzun. Şöyle uçlarında da peluş detayları var. Bunu Stradivarius'tan aldım. Bu medium beden.
Beğenenleriniz için sizle şöyle kodunu da paylaşayım. Dediğim gibi bunu çok severek aldım. Böyle çünkü ne tam e, kürk gibi, yani Yusuf'unki gibi değil. Çünkü şuraları biker ceket e, tadında süet, çok hafif bir gri. Şuralar kürklü. E, taytların üstüne çok güzel olur. Normal böyle tatlı pantolonların üstüne çok güzel olur. İşte kotla olur, griyle olur. Altına ak giyersiniz, hepsiyle olur. Çünkü şu detaylar çok uyumlu. Çok hoşuma gitti. Bir sonraki alışverişim ise şöyle mini bir kaşe ama ince kaşelerden. Yani tam buranın şimdiki mevsimi, işte belki e, ocağın sonuna doğru giyilmez. Ama hani hava böyle yirmi derece, on sekiz dereceyken gayet rahat giyilir. Hatta on beşte de giyilir. E, çünkü ben genelde kalın kazak giyip üstüne ince şeyler atmayı daha çok seviyorum. Ve bunu da şöyle altlarımla da kombinlerim diye düşündüm. Bu da çok hoşuma gitti. Hem ince hem şöyle kısa, her şeyin üstüne olur. Bu arada bunun fiyatı da uygundu. Şöyle sizlerle bunun da kodunu paylaşayım. Belki bakmak isteyeniniz olur. Bunu large beden aldım. Yani tam bedeninizi alabilirsiniz. Hem bir tık salaş duruyor. Ama şu az önce göstermiş olduğum Stradivarius mont bayağı oversize. Onu bir beden küçükle tercih edebilirsiniz. Aldıklarım bu şekildeydi. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Ee, bir sonraki videolar için bana fikir önerisinde bulunursanız çok sevinirim. Ee, çünkü ilerleyen dönemde, yani daha doğrusu bu video ile birlikte iki günde bir video atmayı düşünüyorum. Umarım yapabilirim. Bu Aralık ayında bir tık daha verimli geçirmek istiyorum. Yeni yıla böyle daha e, dolu dolu bir giriş yapmak istediğimi fark ettim. Onun için bu son iki haftamı çok iyi değerlendirip iki günde bir e, karşınızda olmayı hedefliyorum. Umarım dediğim gibi sözümü tutabilmiş olurum. E, Eğer bu videoyu severek ve beğenerek izlediyseniz, yararlı bulduysanız, e, hoşunuza gittiyse lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. E, ve hala kanalıma abone olmadıysanız bana destek olup kanalıma abone olabilirsiniz. Şu yere, şuraya bir yere e, Instagram hesabımda mutlaka paylaşıyor olacağım. Oradan da beni takip ederseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.